Emniyet kemeri bizleri koruyan ücretsiz sigortadır.
Trafik, saygı, sevgi ve hoşgörü ile güzeldir.
Bir gün arabayla yolculuk yapıyorduk. Ben babama trafik kurallarının önemini sordum. Tam o sırada karşımıza
Hızsız malımızı, hız canımızı alır. Ne hızlı, ne yavaş, her an dikkat et vatandaş.
Trafikte bazıları hızı seçer, siz yaşamayı seçin. Trafik kurallarına uyalım.
Hızını azalt, ömrünü uzat.
Emniyet kemerinizle dost olun.
Öncelikle merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizden tek birkaç sorularımız olacak.
Evet.
Bilindiği üzere tüm Türkiye'de bu hafta trafik haftası olarak kutlanmakta.
Evet.
Biz de trafikle ilgili sizden biraz bilgi almak istiyoruz. Trafik nedir? Trafik ne işe yarar?
Öncelikle kendimi tanıtmak istiyorum.
Tabii.
İsmim Hamit Ava. Tuzluca İlçe Jandarma Komutanlığı Trafik Komutanı yardımcısı olarak görev yapmaktayım.
Evet.
Bölgemizde jandarma trafik olarak trafik kazalarını azaltmak, insanların can güvenliğini sağlamak maksatıyla görev yapmaktayız. Öncelikle trafiğin tanımını yapayım. Trafik, insanların, yani yayaların, hayvanların ve araçların karayolu üzerindeki hal ve hareketleridir.
Evet.
Bu hareketlerden kaynaklanan her türlü kazayı engellemek, insan can kaybını engellemek için biz bölgemizde seyir halinde, sabit olarak, radarlı ve radarsız olarak denetimler yapmaktayız. Bu denetimler sonucunda 2010 yılından önceki dönemlere bakarak kazalar olumlu seviyede azalma göstermekte. Tabii ki çalışmalarımız her zaman bu azalmayı devam ettirmek ve can kaybını en aza indirmek için çalışmalarımız devam edecektir. Bunun için de bilinçlendirme çalışmalarımız olmakta. Bölgemizde, okullarda, yollarda, kahvehanelerde çocuklara seminer veriyoruz. Bu konuyla ilgili bilinçlendirme çalışmalarımız var. Tabii ki bu koronavirüsten kaynaklanan sebeplerden dolayı şu an seminerlerimize ara vermekteyiz. Bu yılda bu koronavirüsten kaynaklanan trafik haftası etkinliklerimiz daha cansız geçmekte ama geçmiş dönemlerde trafik haftasını daha etkin olarak yapmaktaydık. Bu sene malum üzülerek belirtiyorum, trafik haftasını biraz çocuklardan uzak olarak, insanlardan uzak olarak geçirmek zorunda kaldık. Ama bilinçlendirme çalışmalarımız sosyal faaliyetlerde devam etmekte. Bir şekilde sosyal medya üzerinden.